Çoğu insan ChatGPT'yi basit sorular sormak için kullanıyor. Ama ben size bugün on altı tane kritik teknik göstereceğim. Bunları öğrendikten sonra sanki elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz. Belki bu size para kazandırır, belki sözleşme yazmanıza yardım eder, belki de buzdolabınızdaki malzemelerle harika tarifler bulursunuz. Bu videoda hedefimiz sizi yirmi dakikada başlangıçtan uzman seviyesine çıkartmak. Abone ol butonlarına basıldıysa girişimci yatırımcı başlıyor. Temellerle başlayalım. İlk olarak ChatGPT'ye nasıl giriş yapacağımızı görelim. ChatGPT nokta com'a gidiyoruz. Şöyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Eğer bir üyeliğiniz yoksa buradan ücretsiz üyelik başlatabilirsiniz. Tabii ki bir üyelik başlatmanızı tavsiye ederim. Benim zaten üyeliğim var. Mutlaka hesap oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü böylece diğer cihazlarınızdan da erişebilirsiniz ve gelecekte yaptığınız her şeyi hatırlayabilir. Kayıt ol veya giriş yap butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Şimdi dostlar, burada çok önemli bir nokta var. Ücretsiz versiyonu kullanabilirsiniz tabii ki ama ücretli abonelik de var. Ayda yirmi dolar. Ben bu aboneliği ilk çıktığından beri kullanıyorum ve çok memnunum. Helal para kazanıyorlar diyebilirim. Ücretsiz kısmında G P T dört o Mini'ye erişimimiz var. Sesli sohbet modeli de var. G P T dörde de sınırlı erişiminiz var. Günlük kota var ama başlangıçta kullanmak için gayet yeterli. Aynı zamanda burada özelleştirilmiş G P T'leri de kullanabiliyorsunuz. Custom G P T'ler diye geçiyor. Görsel oluşturabiliyorsunuz. İnternet araştırması yapmasını isteyebiliyorsunuz. Veri analizi yapabiliyor. Kendi P D F dosyalarınızı ekleyip analiz ettirebilirsiniz. Ücretli versiyonda bunların hepsi ve daha fazlası var. Çok daha gelişmiş O üç, O dört mini modelleri var. O üçün daha gelişmiş bir mantık sistemi var. Aynı zamanda G P T dört buçuğa ve çok yakında çıkacak G P T beşe de erişiminiz direkt olarak olacak. Bunlar özellikle matematik sorularınız için çok çok iyi olacak. Eğer daha önce hiç kullanmadıysanız başlangıçta ücretsiz versiyonla başlayın. Eğer bunu çok kullandığınızı görürseniz de burada yatırım yapmak isterseniz kesinlikle yirmi dolarlık aylık aboneliği tavsiye ederim. Burada aynı zamanda Agent Mode da geldi. Bunu ayrı bir videoda tamamen anlatacağım. ChatGPT artık sizin yerinize işlerinizi yapabilecek. Bunun için de oldukça heyecanlıyım. Bununla ilgili videoyu görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve sonraki videoları kaçırmayın. Şimdi sevgili dostlar, asıl işe geliyoruz. İlk tekniklerimize başlayalım. Birinci tekniğimiz basit bilgi alma. En basitinden başlayalım. Mesela tembel hayvanlar ne yer diye soralım. Tamamen bitkiyle beslenir diye söylüyor. Yapraklar, meyveler. Hemen cevap veriyor. Otçullar yaprak falan yiyorlar. Bu kadar basit ama burada önemli bir nokta var dostlar. Her yazdığının doğru olduğunu kabul etmeyin. Bazen halüsinasyon yapabiliyor. Yani mantıklı görünen ama yanlış şeyler de söyleyebiliyor. Tabii bu çok temel bir bilgi. O yüzden hani burada çok sorun yaşamayacağız. Ama ilerleyen noktalarda da her zaman bu ChatGPT'nin verdiği bilgilerin doğruluğunu incelememiz ve araştırmamız, kendi araştırmamızı yapmamız gerekiyor. Teknik ikide bir kelime bulma oyunumuz var. Şimdi çok güzel bir özellik göstereceğim. Diyelim ki bir kelime var ama çıkaramıyorsunuz. Hani olur ya, ah o kelime neydi, o kelime neydi, şöyle bir alakası vardı Diye sorarız. Google'a bunu sorduğumuz zaman çoğu zaman bir cevap alamıyoruz. Ama ChatGPT'de bunu çok güzel yapabiliyoruz. Aklımda bir kelime var. Kuş türlerini tanımlamak için kullanılıyor. Kırmızı renkli diye söylüyorum. Scarlet. Evet, Scarlet. Ah doğru. Ya da kardinal. Kardinal diyor. Evet. İşte bu Google'da bulamayacağınız bir şey. Teknik üç, analoji ile açıklama. Dostlar bu çok güçlü bir teknik. Benim de çok beğendiğim bir teknik. Mesela işte elektrik akımlarını bana beş yaşındaymışım gibi anlat diyorum. Elektrik akımı sanki bir su borusu içerisinden geçen minik görünmez karıncalar gibi ama bu karıncaların adı elektron. Bunlar çok küçük ve hızlıdır. Şimdi düşünün, bu pilin içinde çok enerjik karıncalar var. Onlar bir kablonun içine girince başlıyor koşmaya ve yolun sonunda bir lamba varsa o karıncalar lambayı aydınlatıyor. Çok güzel <laughs> anlatıyor. Bu şekilde siz de herhangi bir konuyu kendi ilgi alanınızla şekillendirebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey de diyebiliriz. İlber Ortaylı tarzında konuş ve benim ChatGPT rehberim hakkında yorum yap dedim. İlber Hoca geliyor. <laughs> Efendim şimdi bakın, bu yazılan ChatGPT rehberi hakkında üzerinde durulması gereken bir metindir. Metindir dediyse tamam, İlber Hoca'yı duydum şu an. Çünkü bizim memlekette <laughs> ya inanılmaz. İnsanlar yapay zeka deyince ya korkuyor ya da bana şiir yazsın diyor. Ya ne şiir evladım? Bu araçla sen bir medeniyet kurarsın. Yeter ki ne sorduğunu bil. Şimdi bu rehberin en güzel tarafı geliyor. Neyi nasıl soracağımızı öğretiyor. Bakayım ChatGPT'yi kullanacaksın de diyor mu? Güzel, fena değil. Tabii gelişmesi lazım ama yine de eğlenceli. Dördüncü tekniğe gelelim. Liste oluşturma. Bu çok pratik bir şey. Mesela dört on harf arası kolay telaffuz edilebilen otuz tane hayali şirket ismi var. Bakın bana hemen otuz tane isim çıkarttı. Bunları domain müsaitliği açısından da kontrol edebilirsiniz. Bu tekniği her şey için kullanabilirsiniz. otuz tane yemek tarifi, otuz tane egzersiz hareketi gibi size böyle çok güzel listeler verebilir. Beşinci teknik metin düzenleme. Yazdığınız metinleri düzenletebilirsiniz. Mesela bir videonun girişini alıp bunu yeniden yaz ya da daha kısa yap diyebilirsiniz. Ya da bunu başka bir dile çevir diyebilirsiniz. Yazı yazma noktasında çok işe yarıyor. Şimdi internetten bir İngilizce öğrenme ile ilgili bir metin aldım. Bunu Türkçe'ye çevir dedim ve tak çevirecek. Oldukça da güzel yapıyor. Ben bunu sık sık kullanıyorum. ChatGPT'yi kullanarak nasıl İngilizce öğrendim? Bizim de böyle bir videomuz var kanalda. Şuradan inceleyebilirsiniz o videoyu da. Eğer ChatGPT ile İngilizce öğrenmek istiyorsanız. Üçüncü bölüme geçelim. Artık orta seviye tekniklerdeyiz. İşler daha da ilginçleşiyor burada. Orta seviye tekniklere geçiyoruz. Sesli mod, interaktif hafıza özelliğini çok seviyorum ve sesli moda geçiyorum. Merhaba ChatGPT, evde havuç, kereviz, patates, tavuk göğsü, kıyma ve tavuk suyu var. Akşam yemeği için ne yapabilirim?
Merhaba, elindeki malzemelerle harika şeyler çıkar aslında. Mesela bir sebzeli tavuk çorbası yapabilirsin. Havuç, kereviz, patates.
Soğan da eklesem olur mu? Bize cevap vermedi. Bazen bunlar yaşanıyor ama siz bu konuşmaya devam ettirebiliyorsunuz. Sonrasında ChatGPT'nin verdiği cevaplar ve sizin söyledikleriniz de burada kayıtlı oluyor. Bunu yürürken vesaire kullanabilirsiniz sesli modu. Aynı zamanda telefonda da bunu kullanabiliyorsunuz. O yüzden mobil tarafta da çok kullanışlı. Soracağım, o soğan eklenecek. Soğan şart neredeyse diyor bak mesela. Tabii bu arada bana patron diye hitap eder. Yani dediğim gibi burada yürüyüş yaparken kulaklığımla konuşuyorum, iş hallediyorum. Çok pratik. Teknik yediye bakalım. Kısıtlamalı promptlar.
Yeni Tesla Model üç ile Toyota RAV dört hibriti karşılaştır. Bunu Bob Dylan tarzında bir şarkı olarak yaz. İlber Ortaylı'dan bir alıntı ekle. Bir de Michael Jordan'dan alıntı ekle diyoruz. İngilizce yazdı. Türkçe yaz. Sokaktan geçtim sessiz bir aletle. Ne motor sesi var ne duman cephede. Tesla Model üç geleceğin izinde. Basınca gazı uçuruyor gibi, yok gibi zeminde. Torkla mı yürüyorsun menzille mi? Biri gelecekte biri geçmişin dibinde. İlber Hoca ne diyor peki bu işe? Teknolojiyi anlamayan toplum sadece kullanır evladım, geliştiremez. Jordan gibi bir gaz veririz demiş. Jordan ne diyordu yıllar önce? Defalarca başarısız oldum. Bu yüzden başardım işte. O yüzden boss. Top sende. Ya prizde şarj ya benzinlikte mola. Seçimini yap, bastın mı yola. Hadi bakalım, mani desem mani. Artık kamyon manileri ChatGPT ile olur mu? Yani bu Google'da veya başka bir yerde asla bulamayacağınız bir şey. Oldukça yaratıcı şeyler de burada yapabilirsiniz. sekizinci tekniğimize bakalım. Görsel oluşturalım. Bu kısım gerçekten büyüleyici. Gerçekten detaylı çok konuşabiliriz. Bununla ilgili bir detaylı bir video da hazırlamıştık kanalda daha önce görsel oluşturmayla ilgili. Onu da inceleyebilirsiniz ama temel yapacağımız şey buradan create an image veya görsel oluştur. Farklı böyle tipler de seçebiliyoruz. İstersek kendi görselimizi de buraya ekleyebiliyoruz. Ben burada hadi yaratıcı olmasını istiyorum. Kendi sıfırdan bir şey çıkartmasını istiyorum. Evet, yaptı bakın. Vitalik Dietary Supplement altmış kapsül Supports Overall Health. Çok da güzel yaptı. Şimdi bunu editleyebiliyoruz aynı zamanda. Şöyle boyarım. Text'i değiştirebiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Arka planı açık turuncu yap diyeceğim. Sadece arka planı turuncu yapacak. Evet, bakın tak yaptı. Önceki görsel, şimdiki görsel. Bunu da isterseniz böyle indirebiliyorsunuz P N G olarak. Teknik dokuza gelelim. Kod yazma. Kodlama bilmeseniz bile ChatGPT yardım edebilir. Evet, bir Excel formülü yazmasını istiyorum. E-ticaret ürünümüz için önce iki yüz T L indirim yapalım. Sonra tüm indirimlere ek bir yüzde on indirim kuponu eklemek istiyoruz diyelim. Bu basit bir formül zaten. Bunu tak diye bu şekilde yapabiliyor. Siz de bunu böyle Excel'e koyabilirsiniz. Yukarıda bahsettiğin ürün görseli için bir web sitesi hazırlamak istiyorum. Ürün sayfasını, kodunu hazırla desem burada kodu da yazmaya başlayacak ve burada kodun nasıl gözüktüğünü de görebileceğiz. Vitalik Product Page. İşte böyle. Vitalik sepete ekle dersek ekliyor. Yani bunun üzerinden de hani şurasını şöyle yap, burasını böyle yap diyerek de bu kodu geliştirebiliyorsunuz. onuncu tekniğe geçelim. Kişisel antrenör rolü. Bu çok güzel dostlar. Ben bunu sık sık kullanıyorum aslında. Evet, yeni bir modelle devam edelim. Onu da görelim. O üçü ve burada sorumuzu soralım. Sen benim kişisel fitness antrenörümsün. Bana sorular sor. Hedefim yağ yakıp kas yapmak. Bana plan yap. bir seksen beş kiloyum. Şimdi burada düşünecek. Burada öncelikle kendi planını yapıyor. Bu araştırmayı nasıl yapacak, cevabı nasıl verecek diye on iki saniye düşündü ve cevap verdi. Seni tanımam gerekiyor dedi. Kısa net sorular cevapla ki planı cilalayayım diyor. Ön taslak planını yaptı.
Burada sorular sordu. Günlük uyku süren, kronik sakatlık var mı? Salon ekipmanı mı, ev ekipmanı mı, neler var? Bunların hepsini sorunca çok detaylı bir plan bize verebiliyor. Bu soruları cevapladıktan sonra sonunda bunu P D F olarak çıkar diyebilirim. Tak, P D F hazır olur. Cevap verdim sorularına ve sonunda P D F olarak çıkar dedim. Bir analiz yaptı ve P D F'i bize çıkarttı. P D F'imiz de bu şekilde. Yağ yak kas yap on iki haftalık plan. Pazartesi üst vücut, salı alt vücut. Bunları da detaylandırabiliriz tabii. Çok basitçe vermiş. Isınmalar, soğumalar. Biraz trip de atabiliriz. Bak kötü oldu, daha fazla detay ver dedim. Hemen bana iki <laughs> tane bu sefer cevap verdi. Bizden aslında bir geri dönüş alıyor. Hangi cevabı beğendin diye. Burada programın temellerini oluşturdu. Bunun P D F'ini de hazırlayabilirim dedi. Burada da direkt P D F oluşturacak. İkinci plana bakalım. Çok daha iyi gözüküyor. Bak yükleme stratejisinden bahsediyor. Birinci gün neler yapacağımdan direkt bahsediyor. Bench press'ler, overhead press. Galiba supplement de ekledi. Evet bak kreatin, protein tozu vesaire bunları da ekledi. Omega üçler, magnezyumlar. Örnek öğünlerden de bahsetti. iki bin beş yüz kalori almam gerektiğini söyledi. Yani insanlar buna para verip yapıyor bu çalışmayı, biliyorsunuz. Devam edelim. Bölüm dört. İleri seviye tekniklere geçelim. Şimdi dostlar gerçekten güçlü özelliklere geliyoruz. İleri seviye tekniklerde artık ChatGPT'yi profesyonel işler için kullanmaya başlıyoruz. Size burada Canvas özelliğini göstereceğim. Çok güzel bir özellik. Araçları görüntüleye tıklıyorum ve Canvas'ı seçiyorum. Bir kira sözleşmesi isteyeceğim. Kira sözleşmesi hazırla dedim ve tam bir kira sözleşmesi bana hazırladı. Ama Canvas'ın asıl güzel yönü şu, çok interaktif. Yani burada hani kendimiz de yazabiliriz tarihleri. Bakın, ya da kendimiz söyleyebiliriz işte depozito elli bin T L. Birkaç detay verdim. Kontrat tarihi verdim ve depozito verdim. Şimdi bunları düzenleyecek. Depozitoyu burada düzenledim. Tabii ki bu tarz önemli belgeler için her zaman danışmanlık ve destek almanızı tavsiye ederiz. Sonuçta ChatGPT her şeyde çok iyi ve en doğru şekilde yapmıyor ama bu tarz hani böyle sözleşmeleri hazırlamada çok faydalı oluyor. Veya bir iş sözleşmesi hazırlamada, teklif hazırlamada bu Canvas'ı kullanabilirsiniz. Çok çok faydalı. Sonrasında burada da Canvas'ı direkt indirebilirsiniz. P D F olarak mı istiyorsunuz, işte Word dokümanı mı istiyorsunuz diye soruyor. Ben mesela bunu P D F isteyeceğim. Bakalım çok da güzel bir şekilde verdi. Sözleşmenin ilk sayfası bu. Biliyorsunuz kira sözleşmeleri daha detaylı oluyor. on ikinci tekniğe gelelim. Görsel analiz. Şimdi çok ilginç bir şey yapacağım. Google'dan bir oturma odası fotoğrafı buldum şu şekilde. Sonrasında bunu buraya ekliyorum. Şöyle diyeceğim. Bu benim oturma odam. Bunu Art Deco tarzında yeniden tasarla. Üf vay be. Aynı mobilyaları kullanmış bakın. Televizyonu vesaire kullanmış. Ama duvar kağıtlarını değiştirmiş. Perdeleri değiştirmiş. Yani iç mimarlık fikirleri almak için harika bir yöntem diyebiliriz. Hemen on üçüncü tekniğe geçelim. Dosya yükleme ve analiz. Buraya bir dosya yükledim. Şimdi bizim iş dosyalarından bir tanesi. Bu P D F'i özetle, detaylı analizini çıkar diyorum. dört hafta boyunca birlikte çalışmayı test etmek için bir çalışma Demiş. üç bin dolar arttı. yüzde on pay. Aynı dosya için bir tane daha soru sordum. Burada dikkat etmem gereken, yüzeyde görünmeyen neler var diye. Paranı satışlardan çıkarırsın deniyor ama satış başı minimum değer belirtilmemiş. dört satış yapsan bile düşük fiyatlı ürünlerde zarar edebilirsin. Yani bir teklif aldığınız zaman bunu sorup burada çok iyi bir şekilde belirtebiliyorsunuz. Ve sonrasında ne yapabilirsin onu da veriyor. Yazılı ve imzalı sözleşme iste, komisyon kapsamını ve süresini netleştir. Gelir garantisi nasıl tanımladıklarını yazılı olarak sor ki yatırımınızın karşılığını alın.
Sevgili dostlar, tam bu videoyu hazırlarken çok önemli bir şey oldu ve ChatGPT beş çıktı. Çok beklenen ChatGPT beş sonunda çıktı ama bu kadar sükseye cevabı çok da iyi veremedi diyebiliriz. Biraz geride kaldı, işte yayınlanmasında problemler oldu ama sonuçta daha iyi çıktılar bize verecektir. Teknoloji yatırımcıları şunu söylüyor: ChatGPT beş ilk kez OpenAI'ın kesin bir üstünlük sağlayamadığı model oldu. G P T dört ile karşılaştırdığında bazı testlerde geri kalıyor. Bu neden önemli? Buna bakalım. Humanity's Last Exam diye bir test var. Bu da insanların çıkarttığı işte yapay zekalar için son benchmark testi. Çok aşırı zor bir test. X A I'nin çıkarttığı Grok dört yüzde kırk dört nokta dört yapmıştı. ChatGPT beş ise bu testte yüzde kırk iki doğru cevap verdi. Çok sansasyonel geleceği söylenen ChatGPT beş aslında yani şu anki en iyi model değil diyebiliriz. Bu da şu demek oluyor: artık tek bir şirket yapay zeka yarışında mutlak lider değil. Rekabet artıyor. Bu da bizim için daha iyi ürünler demek. Yeni bir router sistemi geldi. ChatGPT beşin en büyük yeniliği şu: artık hangi modeli kullanacağımızı seçmenize gerek yok. Sistem otomatik olarak bunu sizin için seçiyor. Basit sorular için hızlı modeli, karmaşık araştırmalar için derin düşünme modunu kendi seçiyor. Yani bu videoyu hazırlarken O üç vardı, O bir vardı, dört nokta bir vardı, dört nokta beş daha böyle kreatif olan model vardı. Artık sadece G P T beş var ve ilgili modele siz o soruyu sorduğunuzda ilgili modele yönlendirme yapıyor ve G P T beş herkese açık. Ücretsiz sürümde de G P T beşi kullanabilirsiniz. Tabii bir sınırı olacak ama sonuç olarak hani siz otomatik olarak diğer modellere, eski modellere işte dört O'ya geçip ücretsiz olarak kullanmaya devam edebileceksiniz. Plus ve Pro'da ise yine kullanım limitleriyle birlikte bunu G P T beşi bütün üyeliklere açmış durumdalar. Teknik on beş. Sora ile video oluşturma. Artık yapay zekalar sadece text veya görsel oluşturmuyor, video da oluşturabiliyor. Burada da Sora var. Sora'ya burada sol üstten tıklıyorum. Tıkladığımda bu sayfa açılıyor. Bir Explore page bizi karşılıyor ve burada işte insanların yaptığı görselleri ve videoları görebiliyoruz. Ben videolara gideceğim. Burada videolarda işte bakın bu tarz böyle kısa videolar burada oluşturulabiliyor ve çok ilginç şeyler çıkıyor. Bakın kedi videoları yine burada. Şimdi burada da ben bir video yaptım. Size onu göstermek istiyorum. Buraya prompt olarak bir yatak odasında yatağa oturmuş ve konuşan otuz beş yaşında bir adam yatağı anlatsın diye söyledim. Önce image'ını çıkarttı. Sonra ben bu image'ı videoya çevirdim. Bakalım şimdi videomuza.
Oluşturduğu videoya gayet güzel bir şekilde konuşuyor. Bunu böyle konuşur hale getirebiliyoruz. E tabi daha yaratıcı videolarda e, kullanılabilir. Bunları yapan Higgsfield gibi başka yapay zeka uygulamaları var. Bu A I uygulamalarını kullanarak nasıl yapay zeka videolar ürettiğimizi görmek istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Bunları da çalışırız. Bunları da paylaşırız kanalımızda. Deep Research, derin araştırma. Bu benim kullandığım en güçlü özellik diyebilirim. En çok beğendiğim özellik diyebilirim. Buradan Deep Research'ı tıklıyoruz. Burada işte e, sınırlı olarak var. Benim yirmi iki tane kalmış. Ağustos yirmi üçe kadar. Burada Deep Research'e tıklıyorum. Burada yapmak istediğim araştırmayı söylüyorum. Ben burada müşterilere göndereceğim bir quiz hazırlamak istedim. Müşteriler içerik pazarlamasına ne kadar hazır diye böyle bir quiz hazırlamak istedim. Ben bu derin araştırmada insanların müşteri kazanmak için içerik oluşturmaya hazır olup olmadıklarını göstermek için bir değerlendirme yapmak istiyorum. Hedef kitle eşleşmesi, teklifler vesaire bunları paylaş dedim. Ayrıntılı bir değerlendirme yapın demişim. Alex Hormozi, Gary Vaynerchuk, Donald Miller, Al Ries, bunların hepsini uzmanlardan gelen en iyi bilgileri kullanmak istiyorum diye bir hazırlamışım. Bana sonra sorular soruyor. Burada bunu söyledikten sonra kimler, hedef kitle ne, değerlendirme sonucunu, teslimat formatı nasıl istiyorsun gibi ürün hizmetleri karşılaştır demişim. Önerileri puanla, yani soruları cevap veriyorum burada. Sonrasında bu bir süreç, bu sürüyor. Bazen on dakika sürüyor, bazen beş dakika sürebiliyor ama sonunda müthiş yani bir dosya ortaya çıkartıyor. Bakın araştırma on üç dakikada tamamlandı. beş kaynak otuz beş arama yapmış ve sonucunda bu dosya ortaya çıkıyor. Bazı araştırmalarda otuz üç sayfaya kadar çıkan sunumlar ve dosyalar hazırladığını gördüm. Çok da önemli oluyor bunları okuması. Yani artık bir data analistine veya araştırmacıya gerek kalmadan ChatGPT elinizin altında sizin bir araştırma asistanınız olarak iş yapıyor. Bu derin analizi ben çok sık kullanıyorum ve gerçekten çok çok iyi. Son olarak bir bonus size göstermek istiyorum. Ayarlara geldiğiniz zaman ChatGPT'yi özelleştirin diye görüyorsunuz. ChatGPT'yi özelleştirmede işte ChatGPT size nasıl hitap etsin, ne yapıyorsun, ChatGPT'nin kişiliği nasıl olmalı gibi sorular soruyor. Ben bana işte boss diye hitap etmesini istiyorum. Bana o şekilde hitap ediyor ve işte ben yaptıklarımı vesaire nasıl konuşmasını istediğimi söylüyorum. Bu size çok fayda sağlayabilir. Her seferinde size nasıl konuşmasını söylemek yerine buraya yazarak ChatGPT'nizi siz de özelleştirebilirsiniz. Bu bonus tekniği de sizinle paylaşmadan edemedim. Evet sevgili dostlar, artık siz de ChatGPT uzmanısınız. Bu on altı tekniği öğrendikten sonra yapay zekanın gerçek gücünü elinizde tutuyorsunuz. Bakın bu sadece başlangıç. Yapay zeka her gün gelişiyor. Yeni özellikler ekleniyor. Önemli olan bu araçları öğrenip hayatınızı kolaylaştırmak. Eğer bu video faydalı olduysa Girişimci Yatırımcı kanalına lütfen abone olun. Yorumlarda hangi tekniği en çok beğendiğinizi, hangisini kullanacağınızı lütfen yazın. Bunları merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.